Merhaba Diloşlarım, nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Bugün sevgili Neriman'ın günü, Salı grubundayız. Sevgili Emine ablamın çantasıyla açılışı yapmak istiyorum. Mutlu oldun mu? Bak bak nasıl mutlu.
Süper, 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 süper.
Çok, çok. Gerçekten çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Harika bir sırt çantası yaptık. Şöyle göstermek istiyorum. Komple. Şöyle önünü de gösterelim. Şöyle bir de sırtımıza takalım hatta.
Hı hı.
Şöyle de.
Çok güzel oldu.
Gayet.
Kıyafetinizle de çok hoş durdu.
Evet, buradan at binmeye gidiyorum.
Evet, bence de.
<laughs>
<laughs> At çiftliğine gidebiliriz.
Binicilik. Aynen, binicilik. Binmeye giderken.
Nesi Galeri merhaba diyor.
Merhabalar. Efendim, çok güzel oldu. Çantamız güle güle kullanınız.
Emineciğim de hayran hayran bakıyor.
Evet. Önündeki o detayı da gösterelim bence. Çok güzel oldu bu.
Evet. Evet. Zaten içi fermuarlı olduğu için şöyle kapağını göstereyim. Şöyle fermuarlı olduğu için dedim ki kapağını buraya bir şey takmamıza gerek yok. Sadece hani böyle bir aksesuar takıp hani bir ağırlık koyduğumuz zaman zaten o onu dengeleyecektir diye düşündüm.
Dengeliyor. Çıt çıta gerek kalmıyor.
Nesi Galeri şahane diyor, beğenmiş.
Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Şimdi Emine ablamızın ikinci harikasına geçelim efendim. Ya bilmiyorsunuz, siz geliyor ya buraya. Bunları göstereceksin. Bugün reklamımı yapacaksın. Şöyle yapacaksın. <laughs> Ya çok.
Ama çantaları kimseye vermiyoruz. Bunları kimseye vermiyor. Bunu kendi kullanıyor.
Aynen. Aynen.
Kapak detayı nefis olmuş diyor Nesi Galeri.
Teşekkür ederiz efendim. Bu da çok severek yapmış olduğu hediye. Değil mi? Aşkım bu. Hediye olacak. Çok sevdiği birine. Özenle çalıştı. Biz de derilerini yaptık. Bu şekilde elciği, astarı, onu da gösterelim. Gayet şık oldu. Artan astarını da koyduk. Çok şık olmuş. İyi günlerde kullanılsın.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel oldu.
Sizin de ellerinize sağlık. Gerçekten.
Evet, çok şık oldu. Gerçekten şöyle bir duralım.
Baksana yakışıyor.
Çok şık. <laughs> Yok, gerçekten bu çok güzel. Bir boyut olarak da çok güzel. Renk olarak efsane oldu zaten.
Çok kullanışlı.
Bunu kim yaptı?
Sen.
<laughs>
Aa, harika değil mi? <laughs> Ya seviyorum seni.
Ben de.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Senin bu ördüğün var ya, şu anki başladığın şalla. Efsane. Var ya, bu kadar uyumlu
Uyumlu değil mi?
Kadın bu işi biliyor.
olur. Vallahi yani bakar mısın?
Gerçekten.
Emine abla ikisini muhakkak yaptıktan sonra bir resmini istiyorum.
Kullanacağım. Tamam.
Kesinlikle bunun ikisini getir, öyle bir resmini çekelim senin.
Kullanacağım. Tamam.
Biliyorsunuz Neriman'la beraber <laughs> bir bitmeyen.
Az kaldı ama bakın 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 bakın. Ördüm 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 bitiyor. <laughs>
Vallahi benim boyuma yaklaşmış.
Evet evet, az kaldı.
Vallahi çok güzel oluyor Neriman.
Az kaldı. Ya bütün örüldüğü için aslında parça parça olsa belki bu kadar şey almayacak da bütün örüyoruz.
Efsane.
Ondan sonra dikeceğiz onu.
Evet.
Hatta cuma günü de şeyde dikişini göstereceğiz.
Aynen. Evet.
Birleştirmesini. O yüzden o zamana kadar böyle harıl harıl örmeye çalışıyorum.
Birleştirmesini göstereceğiz.
Takdir edersiniz.
Evet. Ay canım ya.
<laughs>
Vallahi sürekli bunu örüyor.
Evet.
Evet. Serpil ablamız ne yapıyor?
Ben de burs çanta yapıyorum.
Evet. Başlamıştı.
Evet.
Yarım kalmıştı. Serpil ablam dedi ki şu yarım işlerimi bir bitireyim.
Kademeli bursumuza
Yok, bir de ipim çok. Bu ipler çok. Yapıyorum ayrı ayrı.
böyle
İyi yapıyorsun.
Hı hı.
bu hem bursumuzu sarıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde.
Gayet güzel.
Şimdi onun da şeyi, bunu hemen ayarladık. Şuraya geçecek. Ondan sonra yeni modele başlayacağız.
Şu burs sarımını bir anlatsana Neriman. Bu çünkü yani her ne kadar söylense de yeni başlayanlar olabiliyor. Burs sarımını merak ediyorlar. Şimdi bursu neye göre şey yapıyorsun, ayarlıyorsun? Yani şimdi şöyle en çok yapılan hatalardan bir tanesi aslında şu.
Ya şey,
Önce çantanızı örüyorsunuz, sonra bursu ona uydurmaya çalışıyorsunuz. Tam tersi olması gerekiyor. Önce bursunuzu alacaksınız, onun ölçüsüne göre çantanızı öreceksiniz. Değil mi hocam?
aynen.
Şimdi bize o detayları birazcık ver.
Şimdi bursumuzu hesaplarken biz burada hazır taban kullanmıştı Serpil abla. O ayrı ama normalde bursumuzun en ve boy ölçüsü var. Bazılarının şu derinliği daha fazladır, bazılarının daha azdır. Ona dikkat etmeleri lazım. En azından şöyle ölçecekler, ölçü de var ama görüntü olarak da baktıklarında şu boy ende bir başlamaları gerekiyor. Yarısından fazla. Şöyle 10-12 santim gibi. Ondan sonra uzunluğu burs kadar olması gerekiyor. Yoksa daha küçük ya daha büyük olursa dışta kalır. Küçük olursa da zaten şey geliyor, küçük kalıyor ondan sonra. Eğer taban ördüğümüzü düşünürsek köşelerinde yine üçer tane arttırarak dönüş. Gerekirse bir 2-3 tane daha yine köşelerde artış ama aralarda değil. Köşelerde artış yaparaktan yukarıya çıkıyoruz. Sonra bursun sarımına da geldiğimizde tığını alayım Serpil ablacığım. Şöyle bir tane ilmeğimizden gösterelim hatta.
Sen gel böyle.
Şöyle çekelim. Bir dakika. Biz şimdi bunda birkaç tane yöntem baktık. Böyle sarmak istedi Serpil abla. Biz de onu yapacağız. Batacağımız noktadan tığımızı batırıyoruz. Elimizle alttan yardımlıyoruz tığının ucuna. Yukarıya çekiyorum. Şu an tabii sonda olduğumuz için burası şey kalmıyor, düzgün olmuyor ama şöyle. Yine elimle yardımlıyorum. Şöyle ipi alıyorum.
Ve çekiyorum. Çektikten sonra sıkıştırıyorum. Böylelikle de hepsi bir arada gitmiş oluyor. Yine aynı şekilde sırada batıp şöyle tığla alttan elimle yardımlıyorum. İpi aldım. Sonra da bunu yine tığımın ucuna getiriyorum. Şuradaki hareket mesafem kısıtlı, o yüzden bu şekilde. Şimdi bağlantı yerinde de burada da kaydırarak diğer tarafa geçeceğim.
Bağlantı yeri.
Kaydırma dediğimizde aradaki ilmeklerin sık iğnelerin üzerinden şöyle yapacağım. Kaç tane gerekiyorsa ben şimdi size göstermek için bir 3 taneyi atlıyorum burada. Bakın şöyle atladım. Dördüncüyü de yapalım. Tamam. Ondan sonra diyelim geçtim bu tarafa. Hemen batırıyorum tığımı. İpimi alıyorum. Tığımın ucuna da yardımlıyorum. İçinden çıkıyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Yine aynı bitireceğim. Sonunda da ipimi şurada bırakacağım. Buradan başlamıştık zaten. Bitişte de burada olacak. Bu şekilde.
Evet, gayet güzel bir kısa, aynen.
Evet. Kısa bir burs çalışmasında göstermiş olduk.
Ve bu gerçekten çok önemli. Çünkü bursu hepimiz seviyoruz, bütün hanımlar. Yapmak da istiyoruz. Elimizde artmış iplerimiz de olabiliyor. Kalan burslar da olabiliyor.
Tabii tabii.
En azından hani yılbaşı falan da geliyor. Hediye olarak bile verseniz size kârdır yani, öyle düşünüyorum. Bu üstünde görmüş olduğunuz güzel şalı da Gazzal'ın alpaka, baby alpakalarıyla yaptık. 3 tane ip gitti. Bunlar için Sinem size gene renk seçeneklerini zaten hikayede paylaşır. Oradan da bakıp sipariş verebilirsiniz dilerhobi.com'dan. Ama şimdi bir Aslı ablaya bakalım. Harika bir hırka yapıyor. Bizim biliyorsunuz hanım dillendi, bey beğendi hırkamız vardı. Onu kendi tasarımıyla farklı bir şekilde yaptı. Bizce o da çok güzel oldu. Size göstermek istiyorum. Aslı abla şöyle bir böyle
Şu an tam motifler birleşiyor.
Kolunu birleştiriyorum.
Evet. Şöyle bir gösterelim.
Kolu şöyle gelecek.
Aura ile Merinos Merlin'i karıştırdık. Şu içindeki Aura Gazzal'ın ipi. Şu da Merino Merlin. Bir göstereyim ben ipleri.
Koldayım.
Evet, şu omuzumuz. Şurada 3 motif kullandık kolda. 1, 2, diğerini yarım olarak.
Şu değil mi?
Evet.
Evet. Bununla Merlin'in bu rengini karıştırdık.
Şu.
Şu an
Şöyle geniş alayım.
Çok güzel.
tam böyle motiflerin birleşme aşaması. <laughs>
Evet, gerçekten çok güzel oldu.
Evet.
Aslı ablaya da yakıştı. Kendisi çünkü biraz daha hani böyle çok rengarenk sevmiyor. Daha hem de bordoyu çok sevdiği için tam kendi istediği renkleri buldu.
Hı hı.
Onun için de çok güzel oldu gerçekten. Sana da çok yakıştı.
Teşekkürler.
Ama onu bitirdikten sonra şu küpeleri takıp onunla bir gel lütfen.
Yerim.
Çok güzel yani.
Tamam. Evet.
Erva Backstore harika olmuş diyor.
Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun. Evet, şimdi de burada yine bir... Aa, ha.
Bir de iki tane işimiz var.
<laughs> Sen hep beni bir şaşırtıyorsun.
İkisini bugün bitirmek zorundayım.
Evet, biliyorsunuz bu çantamızdan hemen hemen bütün kursiyerlerimiz yaptı gibi bir şey oldu artık. Bir de bu rengiyle yapıldı. Bu da çok güzel oldu. Bu ütülenince daha da güzel olacak.
Hı hı. Şefika şeye gitmek istemedi. İki çakma sık iğne yapıyorduk ya. Bunu sadece dolgu olarak gitmek istedi. O yüzden böyle oldu.
Olsun. Bu da güzel.
Farkı o yani. İki çantanın farkı o.
Evet, evet.
O da öyle ilerlemek istedi.
Bir de boho, aman, hobomuz var. Ay şu hoboyu ben bir boho boho bilmem abuk sabuk her şeyi söylüyorum şu çantaya.
Küçük hobo ama.
Ama çok güzel olmuş.
Ama biraz daha küçüğü.
Evet, biraz daha şeklen de değişiği. <laughs> Ay.
Evet. Hem şeklen değişi hem şöyle gösterelim.
Pardon.
Biz bunda hemen kesmeye başlamadık. Burada bir 5 sıramızı ayrı ördük. Ondan sonra birleştirdik. Çünkü şuradaki eni kısaydı. Daha dar yaptık. O yüzden şuradaki mesafemiz az. Hani elini sokup bir şey almak, yapmak için. Şu kenarlarında şöyle görelim. Bir açıklık yaptık. Elimizi alırsak. Şöyle bakın.
Evet hanım.
Burada daha rahat elinizin girmesi, daha rahat malzemelerinizi almanız için.
Elim bakın azıcık şu.
Çok güzel olmuş.
Hı hı. Bunda da öyle bir şey yaptık.
Evet.
Çünkü şu mesafemiz azdı.
Sen artık Selanik'le bir şey yap bence.
Geçiş yapayım mı?
Geçiş yap artık, yeter. Sürekli aynı model gitmişsin, tamam artık. <laughs> Evet, şöyle bir şov da yapayım.
Evet, yap. Hı hı.
<laughs> Falan diye.
Yakışır.
Ay evet, bugün de bizden bu kadar. Onun için var mı sorularınız?
Yok, şu anda yok.
Tamamdır. Bu arada çok güzel bir çanta geliyor. Muhtemelen yarın çıkartırız. Değil mi? Herhalde olur.
Olur. Şu an bitti herhalde onun artık işlemleri.
Evet. Bence de artık.
Bir astarda sanırım şu anda.
Aynen.
<laughs>
Yani çok şık, çok cici.
Bundan çok yedim.
Ben ona şey diyeceğim.
Bunlar varken pek
Orman çanta.
Hadi bakalım öyle olsun.
<laughs> Şu tarafa doğru gidelim.
geliyor.
Burada da bir fulya.
İkili Trabzon biliyorsunuz.
Gel gel. <laughs> Gel kaçma.
Gel oraya.
Bak kitleri gösteririm yenilerini. Yok.
Daha tehdit ediyor.
Yok yok gösterme.
<laughs> Şantaj yapıyor.
Bir bakayım, sen beni çekme, ben bakayım.
Tamam.
Şöyle. Ay ama şunu göstereyim ya.
Çekme bayağı Ben de ona takıldım ama senin
En güzelini gösteriyorsun. Bak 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 gel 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 gel.
Koma kitlerimiz.
Koma kitlerimizin yenileri. Taze taze gel.
anlamadım gerçekten. Hani şey olarak da
Ellerine sağlık Fulya.
Çok güzel. Yani mükemmel olmuş gerçekten, bakar mısın?
yani özelliğini kaybeder mi?
Çok şık. Ve gerçekten çok kullanışlı bir kit bu. Yani bizim aslında en çok satan kitlerimizden biri bu.
Hani her mesela zaten sayı üstüne gidiyorsun. Farklı bir şey de yapmıyorsun.
Yapıyoruz bitiyor, yapıyoruz bitiyor. Selanik de keza öyle. Şehir dışı olsun, İstanbul içi olsun, hem kargosu hem yani anlık müşterisiyle gerçekten alıcısı oldukça çok.
Bunda da aynı şeyi yaptık. Bunda da aynı noktada artış yaptık. Sen de aynı şekilde ilerledin.
Onun için hepinize buradan teşekkür ederiz efendim. Yaptığımız ürünleri beğenip aldığınız için.
Bunda da aynı şey.
Şimdi ne diyelim?
Kolunu
Çıkın çıkın gelin, Diler Hobi'de kalın.
Farklı bir şey değil yani.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı,
Aynı ortasında şey.
Aa, yanlış yere birleştim.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim.
Yok, doğru yere birleştim.
Her cuma 11-12 arası podcastimizde buluşmak üzere.
Şöyle ters çevirmişim ben.
Hoşça kalın.